Ülkeyi bölme suçundan cezaevinde yatan terörist. Zaten o İmralı'daki tip var ya, adını bile ağzıma almak istemiyorum yani. Onun yanındaki tip işte. Ne oldu? Tahliye edildi. Öncelikle videoyu beğenen arkadaşlara şimdiden teşekkür ederim. İsteyenler açıklamadaki linkten kanala üye olabilirler. Evet, bu tip tahliye oldu.
Devletin egemenliği altındaki toprakların bir kısmını devlet idaresinden ayırmak suçundan müebbet hapis cezasına çarptırılan 30 yıllık cezası 2024'te dolan İdare ve Gözlem Kurulu kararıyla tahliyesi 3 kez ertelenen PKK'lı Veysi Aktaş'ın da 32 yıl sonra koşullu salıverilmesine karar verildi.
Ne güzel değil mi? Vatan hainliğinden cezaevindeki tip tahliye oldu. Kimsenin haberi bile yok. İşte haberler çıkıyor şimdi, duyuyoruz. Ya 3-5 tane boktan silahı attılar. Orada bir tane derme çatma saçma sapan böyle bir düzenek kurmuşlar. Onun içinde yaktılar. 3-5 tane tip çıktı orada. İşte konuşuyorlar. Böyle sırayla silahı ateşe atıyorlar falan filan. Ne? Ya siz çocuk mu kandırıyorsunuz ya? Ne oldu? Silah bırakmaya başlamış. Allah Allah. Allah Allah. Ya buna siz silah bırakma mı diyorsunuz ya? Bu anaokulu müsameresi. Başka hiçbir şey değil. Başka hiçbir şey değil. Başınızdaki tipler çıksın, bitti desin ya. Öyle artist artist konuşuyorlar ya. Bitti, silah bıraktık. Biz bu kararı aldık. Yasal düzenlemeler gelsin, hemen başlayalım. Hemen herkes teslim olsun. Bu süreci hiç uzatmayalım. Bitirelim desin. Diyemez ya. En baştan söylediğim mevzu. İşte PKK silah bırakmış gibi görünecek. YPG, PYD silah milah bırakmayacak. Ya isim değiştirirler ya o şekilde devam ederler. Ya da bırakmış gibi görünürler birkaç ay işte istediklerini aldıktan sonra aa ya bizden ayrılanlar yeni örgüt kurmuş derler, devam ederler. Kimse kimseyi kandırmasın. Bu gidişle zaten silah milah da bırakmayacaklar. Bırakmış gibi görünecekler. Bu PKK'lı içerideki tipleri zaten çıkartacaklardı. Böyle el altından bir şeyler yaptıkça insanlar da ne oluyor? Huylanıyor doğal olarak. Bunlar yine bize bir şey vermeyecek mi diye. Ki çok haklılar. Bin kere söyledim, bir daha söylüyorum. Ben bunlardan her şeyi beklerim. Daha önce söylediğim sözü bir kez daha söylüyorum. Bunlar vatan hainlerini dışarı çıkartırlar. Abi bir tanesini çıkarttılar. 3-5 ay için içeride bulunanı dışarı çıkartmazlar. Bunlardan her şeyi beklerim.